Buğday sezonun son günlerine yaklaştık. Biraz makinede arızalar, eksikler çoğalmaya başladı. Kütahya'dayız. Biraz da biçtiğimiz yerler engebeli. Sürgü düzenleri zayıf. Burada görebileceğimiz en büyük tarlaya girdik. 75 dekar veya 75 dönüm. İsmail Usta kırılan bıçağı değiştiriyor. İsmail Usta el salla. Oğlanı yetiştiriyoruz. Biçtiğimiz yulaf. Sanıyorum bisküvilik yulaf. Yani görüyorsunuz şöyle bir iki karış var yok şu anda boyu. Yağmur yağmadan önce zaten tekerlerimiz batıyordu. Şu anda tekrar göstereyim. Sanıyorum 10 santimden daha fazla batıyor tekerlerimiz. Bu da haliyle yakıta biniyor. 1.2-1.3 gram yakması gerekirken 2 litreye yaklaştık. Artık Kütahya'da ucuz biçildiğinde düşünürseniz ne kâr edebiliriz hesaplayın. Yulafta biraz makinelerde tane kayıp fazladır. Bakalım bizdeki durum nedir? Evet, bir tane bulabildim. Çok minik bir iki tane var. Daha da açmıyorum. Nazar değiyor. Bu sene nazardan çok çektim. Olmayacak arızalar yaptım. Hatta bazılarını paylaştım. Onun için nazar değdirecek videolar paylaşmayı düşünmüyorum. Şu anda gördüğünüz gibi zıpka vidasını sıkıyoruz. Bıçak değiştiriyoruz.
Verimini sorarsanız bu bisküvilik yulafın verimi 600 kilo civarında, belki de geçiyor da olabilir. Biraz meyilli olduğu için tekerler çok batıyor diye çok fazla depoyu doldurup kaç dekara depo dolduğunu ve ne çıktığını çok hesaplayamadım, ölçemedim. Ama 500 ile 600 arasında rahat çıktığını düşünüyorum. Çünkü çok verimli, sap veriminde görüyorsunuz. Tarla hakikaten yığılı. Yine de gördüğünüz gibi kıraç yer, yani engebeli. Tepe üstü tepe kenarı var. Allah herkese bol bereketli bir sezon geçirmeyi nasip etsin ve kazandıklarını ağız tadıyla yedirsin inşallah. Cümleten hayırlı işler.